Batı ile İsrail arasında soğuk rüzgarlar esiyor. Yetmez, ayrılık mı var diyebiliriz hatta. Bu artık ciddi ciddi tartışılan bir konu ve soru. Sırasıyla İspanya, Fransa, İtalya, Ürdün ve hatta bugün gelen doğrulamayla Amerika Birleşik Devletleri, nihayet İngiltere. Hepsi tavır almış gibi duruyor İsrail'in yıkım ve ölüm politikasına, işgaline, soykırımına. Tarihte yaşamış uygarlık öncesi kabileleri getirseniz onları bile utandıracak bir kıyım aslında bu. Hep öyle söylememiz lazım, tam olarak altını çize çize. İsrail Gazze'de uyguladı bu, hala da uygulamaya devam ediyor soykırımı. Belki de budur Batı'yı yeter artık İsrail noktasına getiren şey. Neden söz ediyorum? Silah ambargosu çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. Avrupa devletleri peş peşe çağrı yaptı Avrupa Birliği'ne İsrail'e silah verilmesin diye. Amerika Birleşik Devletleri de otuz gün içinde Gazze'den çıkın yoksa ambargo uygularız açıklaması yaptı. Listeye son eklenen ülke Birleşik Krallık ama bir ama var ki o da her zamanki gibi, bunun yine altını çizerek söyleyelim, Batı'nın bildik ikiyüzlülüğü.
Sahada füzeler, masada ambargo tartışmaları. İsrail'in durdurak bilmeyen saldırıları Batı dünyasını harekete geçmeye zorladı.
Bunu kamuoyuna açıklamayacağımız gizli bir diplomatik iletişim olarak görüyorduk.
İnsani krizi çözmek için bir ay süresi var Netanyahu'nun. Amerika müttefikinin kulağını çektiğini duyurmak istememiş olacak ki dünya bu haberi basına sızınca öğrendi.
Yasayı uygulamak için neden otuz gün daha bekliyorsunuz?
Çünkü onlara sorunu çözme şansı vermenin uygun olduğuna inanıyoruz.
Sahada durum benzer. İşgal ordusu saldırıyor, Hizbullah karşılık veriyor. İsrail'de gecenin sessizliğini yine sirenler bozdu. Hizbullah Safet şehrine elli füze fırlattı. Katliam ordusuysa Beyrut'un güneyini bombaladı yine. Hizbullah'a ait bir yeraltı silah deposu da vuruldu. Karada da çatışmalar gitgide şiddetleniyor.
Müttefiklerimizin aksine yedi Ekim'den itibaren İsrail'e yeni silah satışını durdurduk.
İsrail'e en üst perdeden tepki İtalya'dan. Barış gücü baskınını kınayan Başbakan Meloni, Lübnan'ı da ziyaret edecek. İngiltere, Fransa ve Ürdün gibi ülkelerde ambargo çağrısı yapıyor Amerika'ya. Ancak uygulamada henüz bir değişim yok. Pentagon'un İran tehdidine karşı yolladığı terminal yüksek irtifa alan savunma bataryası ve askerler İsrail'e ulaştı. İsrail, Gazze'de katliam yaparak test ettiği silahları fuarlarda sergiliyor.
En iyi bebek öldürme teknolojisini arıyoruz. Nerede buluruz? Bebekleri parçalamaya çalışıyoruz. Sizde bunun için bir şeyler var mı?
Aktivistin söylediklerine rağmen yüzü kızarmayan İsrailli çalışanların tavrıysa söze gerek bırakmıyor.
Bebek öldürme teknolojileri bölümü burası mı?
Orası.
Onlar bebekleri parçalıyor mu? Bebekleri parçalıyor musunuz?